Dublaj yapmak için oyunculuk eğitimi almak sizce şart mıdır? Yani e, çok faydası olur mu dublaj yapmak için?
Hı hı. E, bence olmaz.
Hı.
Eğer e, kendinle ilgili özgüven sıkıntın varsa, kendinle ilgili e, toplum içinde e, konuşamıyorsan, rahatsız hissediyorsan ya da kelimelerle ilgili sıkıntın varsa, ifade edemiyorsan belki kendini, kendini geliştirmek için oyunculuk eğitimi alırsın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama dublajla oyunculuğun alakası olduğunu ben düşünmüyorum.
Hı.
Yani birçok tiyatrocu tanıyorum ki mikrofon oyunculuğunda çok yetersiz.
Hı.
Birçok arkadaşım ve ben de dahil olmak üzere hiç oy, tiyatro oyunculuğu yapmadım. Tiyatroya hiç yapmadım. Ama yıllardır dublaj yapıyorum. Yani oyunculuğun dublajla ilgili olduğunu düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Ben e, şöyle bir aslında soru soracağım.
Hı hı.
Federal Film Akademi'de e, yanlış bilmiyorsam mikrofon oyunculuğu eğitimi de e, verilmeye başlandı.
Hı hı. Hı hı. Zaten yani baştan beri veriliyor.
Hı hı hı.
Ben veriyorum.
<laughs>
<laughs> Yani hepimiz birden veriyoruz da.
E, o zaman mikrofon oyunculuğu dersi almak lazım.
Hı hı.
E, oyunculuk eğitimi e, değil de özel olarak, spesifik olarak e, mikrofon oyunculuğu eğitiminin faydası.
Yani bizim Federal Film Akademi'de şöyle oluyor. Ee, başta bütün o işin tekniğini öğreniyor öğrenciler. E, diksiyon, artikülasyon, işte e, ses eğitimleri, bütün o fonetik eğitimi alıyorlar. Daha sonra e, ekstra oyunculukla beraber, yani işte dediğim gibi hani o kendini ifade etme, o özgüven ortaya çıkartma, kendini, e, onun üzerinde de biraz çalışılıyor. Bedia Hocam tarafından e, vesaire. Daha sonra e, mikrofon oyunculuğuna geliyoruz. Ama birebir oyunculuk eğitiminden sonra dublaja başlanmıyor. Yani işin sadece tekniğini öğretiyoruz biz orada. Mikrofonda neler yapılır, mikrofonda nasıl konuşulur, ne kadar mesafede durulur, e, ekrana bakılması gerektiği e, ve ondan önce de işte doğru Türkçe vesaire vesaire bunları e, gösterip bütün işin tekniğini öğretip daha sonra da e, kendi yollarına gidiyorlar.
Hı hı. Harika.